Merhaba arkadaşlar. Halk arasında böğü olarak bilinen Sun Spider, güneş örümcekleri olarak da bilinen canlılar. Aslında örümcek değiller. Ancak yakın akrabaları bunlar. Bu canlılar doğada küçük böceklerle besleniyorlar. Çevredeki küçük omurgasız hayvanlar, bazen küçük kurbağalarla da beslenebiliyorlar. Avcı hayvanlar. Normalde insanlara zarar vermezler arkadaşlar. Konutlarımızın çevresinde görebiliriz. Halk arasında böğüler pek iyi bilinmezler. Çünkü gördüğünüz bu çene yapıları sebebiyle zarar vereceği düşünülür. Bunlar avlarını yakalamak için gelişmiş özel yapılardır. Gördüğünüz gibi bir kıskaç şeklinde. Normal koşullarda siz böğüye dokunmadığınız sürece size bir zarar vermez, ısırmaz. Ancak sıkıştırırsanız, üzerine basmaya çalışırsanız hayvan da kendini korumaya çalışır. Evinizde herhangi bir örümceği gördüğünüzde nasıl bir kürek yardımıyla, bir süpürge yardımıyla uzaklaştırabiliyorsanız böğüleri de bu şekilde evinizden uzaklaştırabilirsiniz. Lütfen öldürmeyin. Burada vatandaşımızın biri tarafından öldürülmüş bir örneği inceliyorsunuz. Ben bu konuda çalıştığım için zaman zaman böyle numuneler bana geliyor. Gördüğünüz gibi eklemlere sahip bacakları var. Üzerlerinde sık ve uzun tüy benzeri yapılar var. Gördüğünüz gibi. Ağız yapısı şurada gördüğünüz gibi. Normal koşulda çevrede gördüğü küçük böceklerle besleniyor. Küçük omurgasız hayvanlarla, bazen kertenkelelerle, salyangoz türleriyle ve benzeriyle besleniyor. Aslında bulunduğu yer için oldukça faydalı bir hayvan. Zehirli değil. Ancak herhangi bir şekilde sıkıştırırsanız, zarar vermeye çalışırsanız hayvan da kendini korumaya çalışabiliyor. Nadiren bu ağız yapısından kaynaklı enfeksiyon olabilir ama bunun dışında herhangi bir olumsuzluğu yok. Doğa için oldukça faydalı bir canlıdan bahsediyoruz. Böğü zararsız bir canlıdır. Mümkün olduğu kadar zarar vermeden bir faraş ve kürek yardımıyla evden uzaklaştırmaya özen gösterin. Panik yapmayın.